Tamam.
User was moved to your channel.
Umut hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun Umut?
Tanıyamadım.
Tanışıklık veririm sana. Ne yaptın Stalk hesabını satabildin mi paşa?
Stalk hesabı bende de ki.
Kimde peki?
Ben orasını bilmiyorum.
Allah Allah. Sen de değil diyorsun yani.
Sen de değil diyorsun yani.
Ben de değil hesap.
Ben senin 90 liranı parana el koydum, tamam mı? Bir daha benim ismimi hiçbir yere geçirme. Hesabı çalıyorsun, sonra ilk başta bak Lokman hesabını Umut Kaya diye bir tane Gmail, Lokman bir tane hesap eklemişsin.
SS var elimizde aslanım.
Bak şimdi Otimen başı hesap, Kahraman hesabı da ben aldım. Ahmet Süt Kaplan diye Gmail hesap ekledi mi Kadir?
Ekledi, bir de Serhat Demir AVM ekledi.
Aynı şekilde kanka bak, ben buna bir tane hesap satmıştım, Ahmet Süt Kaplan ekledi. Umut o hesap sende kardeşim. Her ne kadar yalan atıyorsan da kardeşim bak ben yemem, tamam mı? O hesap sende, adım gibi eminim.
Umut şimdi paşa paşa ya verirsin Stalk'ı ya da kardeşim zaten Melih abi gereken yerlere başvurdu.
Kahraman hesapta da Ahmet Süt Kaplan.
Avukat olsun, şeyin olsun, o bu olsun, bu olsun.
Yani hesap falan bende değil yani. Sıkıntı yok.
Hesap sende mi sende değil mi göreceğiz. IP'in MIP'in her şey var. Umut Kaya o şeyini de eklemişsin. Onun da SS'i var. Anladın mı? Yalandan yer öyle Kartal'da oda açıp yok 100K joy paraya satılıktır ayaklarını da bırak.
Ya ne yazmış biliyor musun? Nazar etme ne olur, çal senin de olur.
Orospu çocuğu. Gelmişsin Emre'nin ismini kullanıyorsun. Emre'nin ismini kullanıyorsun.
Ben Emre'nin ismini falan kullanmadım.
Bak boş yapma şimdi, sövdürtme beni Ramazan Ramazan. Yok EmoAbiniz tarafından el konulmuştur.
Umut bak Allah için bak. Eğer Müslümansan desene bak. Annemin babamın yarın sabah ölüsünü göreyim ki ben hesabı almalı desene.
Ya kanka zaten 90 gitti bak, tamam mı? Dün akşam kahramana gitti. Ben daha çok canım sıkılmasın. Ben çıkıyorum. Hadi Allah'a emanet.
Gördün mü Kadir bak
Çıkma çıkma Umut. Sana diyorum ki Stalk'ı ver, paranı al. İşine gelirse.
Teşekkürler.
Bak Stark'ı al ver bak adamlara. Ben sana kahramanı da vereceğim. Tamam mı? Paranı da atacağım bak. Söz bak. İstiyorsan video al.
Teşekkür. Yok ben hadi görüşürüz.
Ya bak nasıl
User disconnected from your channel.
Senin ananı.
çıktı gördün mü? Yemin ederim çıktı.
Orospu çocuğu.
Volkan Doğan'a hepsini dinlet bunu.